Merhaba arkadaşlar. Kerevitaş incelememizin ilk bölümünü tamamladık. Şimdi sıra ikinci bölümde, yani teknik analiz kısmında. Birlikte teknik analizini yapacağız. Buna geçmeden önce isterseniz hızlıca bir yasal uyarımıza göz atalım arkadaşlar. Şu şekilde. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdi bunları söyledikten sonra hızlıca bir isterseniz faaliyet alanına vesaire bir göz atalım. Ondan sonra arkadaşlar normal teknik analize geçelim. Şunu düzelteyim şu şekilde. Evet. Şirket ve bağlı ortaklıklarının faaliyet konusu dondurulmuş ve konserve meyve ve sebze, dondurulmuş ve konserve su ürünleri, dondurulmuş unlu mamuller, kaplamalı ürünler ve konserve ton balığı, yağ ve margarin üretimi ve ticaretidir. Dondurulmuş ve konserve ürün üretiyor arkadaşlar. Bu da dönemimiz itibariyle önemli biliyorsunuz. Yani hani bunu temel analiz kısmında söylemeyi unuttum. Ama şöyle ki o tarafa hani bir yönelim var. Yani insanlar hazır besinleri alıp ısıtıp pişirmeden dahi tüketebiliyorlar. Ya da işte hani hazır pişirip o şekilde tüketme şeklinde. Yani önü açık bir sektör diyebiliriz kısaca. Bunu söyledikten sonra şimdi grafiğimize geçelim. Şurada hızlıca bir şirket kartına bakıp teknik analiz kısmına geçeceğiz. Ortaklık yapısı: Yıldız Holding'in %54,27 payı var. Ufuk Yatırım'ın %10,34 payı var. Murat Ülker %9,98'ine sahip. Diğer dediğimiz borsada işlem gören kısmı %25,41. 5 tane iştiraki var. Besler Gıda ve Kimya, Kerpe Gıda, Marsa Yağ Sanayi, Western Foods and Package, Berk Enerji. Hepsinde hakim ortak arkadaşlar. Şunu söylemeyi unuttuk. Şirketin merkezi Üsküdar, İstanbul. Piyasa değeri 4 milyar 250 milyon. Genel itibariyle bunları söylemiş olalım. Diğer kısımlar karlılık şudur budur. Bunlar daha çok temel analizle alakalı olduğu için lütfen temel analiz videosuna müracaat edin. Yani onu izleyin. Şimdi arkadaşlar grafiğimizi her zamanki gibi yıllık, aylık, haftalık, günlük şeklinde hızlıca bir göz atıyoruz. Bunu yapma sebebimiz herhangi bir desen formasyon oluşumu var mı kolayca ve zaman kaybetmeden yakalayabilmek. Yıllık, aylık, haftalığı logaritmik ölçekli, günlük, saatlik ve dakikalığı da lineer ölçekli inceliyoruz. Yıllığı açtım, logaritmiyi açtım. Borsaya kote olmuş, yükselmiş, sonra çok sert düşüş gelmiş arkadaşlar. Sonra çok sert yükselmiş bu sefer. Hani şu düşüşün 2-2,5 katı. Yatayda bir hareket, nihai yükseliş. Aylığa geldiğimizde borsaya kote olmuş, yükselmiş, düşmüş, sonra sert yükseliş. Uzunca bir süredir yatayda bir hareket. Yani şurası önemli arkadaşlar aslında. Yani burayı kırmış, artık daha sert bir hareket beklenebilir.
Haftalığa geldiğimizde yatayda bir hareket, sert yükseliş, şurası sert düşüş, yükselmiş. Şurası pandemi, Mart dönemi düşüş arkadaşlar. Sert yükselmiş. Şurada hafif düşene benzer bir görünüm var. Ama sonrası artık onu kırmış gibi, oraya bakacağız zaten. Günlüğe geldiğimizde ölçeği lineere çeviriyorum. Hafif yükselmiş, Mart pandemi dönemi sert düşüş. Sonrası dalgalı ama yükseliş. Sonrasında yatay bir hareket. Şurada bir düşmüş. Şimdi tekrar kafayı kaldırmış vaziyette. Geri dönelim. Arkadaşlar logaritmik olarak açıyorum. Yıllıkta sadece 20 günlük ortalama oluşmuş. O yüzden direkt aylıktan devam edebiliriz. Burada arkadaşlar yeşil çizgi 20 günlük hareketli ortalamayı, kırmızı çizgi de 50 günlük hareketli ortalamayı gösteriyor. Yeşil çizgi şuralarda destek olarak çalışmış. Aynı yeşil çizgi şurada direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Kırmızı çizgi yani 50 günlük hareketli ortalama şurada destek olarak çalışmış. Genel görünüme baktığımızda üstte fiyat çizgisi, altta 20 günlük hareketli ortalama, onun da altında 50 günlük hareketli ortalama şeklinde kısa vadeliden uzun vadeliye bir sıralama var. Bu olumlu, pozitif istenen bir durum arkadaşlar. Yani günlük, 20 günlük, 50 günlük şeklinde. RSI'ye baktığımızda 66 ile makul seviyelerde, yani aşırı alım bölgesinde değil. Haftalığa geçtik. Haftalıkta şurada 50 günlük hareketli ortalamanın destek görevi gördüğünü rahatlıkla görebiliyoruz. Burada da destek olarak çalışmış 50 günlük hareketli ortalama. Daha başka şurada ikisi de 20 günlükte 50 günlükte direnç olarak çalışmış. Gelmiş buradan dönmüş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Son virajda şuraya bir bakalım. Fiyat düşmüş, 20 günlükten geri dönmüş yukarı. Sonra tekrar gelmiş, bu sefer kırmış arkadaşlar. Yani 20 günlük destekmiş, kırınca direnç olmuş. Gelmiş bu sefer 50 günlükten destek bulmuş. Yukarı yönlü dönmüş arkadaşlar. Şimdi 20 günlük hareketli ortalamayı da kırmış. Yani istenen görünüm oluşmuş. Üstte fiyat çizgisi, onun altında 20 günlük hareketli ortalama, onun da altında 50 günlük hareketli ortalama. Şu yukarı kırması önemli bir sinyal aslında. Günlüğe geldiğimizde ölçeği lineere çeviriyorum. Şurada 20 günlük hareketli ortalama destek olarak çalışmış. Şurada 20 günlük hareketli ortalama direnç olarak çalışmış. Burada 50 günlük hareketli ortalama destek olarak çalıştığını görürüz arkadaşlar. Burada da yine destek olarak çalışmış. Hatta şurada ikili dip var. Sonrası yükseliş görebiliyoruz. Bunları söyledikten sonra fiyat çizgisi üstte, altında 50 günlük hareketli ortalama, onun da altında 20 günlük hareketli ortalama. Yani daha az, yani risk alan arkadaşlar bu yeşil çizginin, yani 20 günlük hareketli ortalamanın kırmızı çizgiyi, yani 50 günlük hareketli ortalamayı yukarı kırmasını bekleyecektir. Yani itibariyle bu şekilde olur. Ama diğer türlü fiyat en üste geçmiş durumda. RSI'ye baktığımızda arkadaşlar 58 ile çok daha makul seviyelerde, yani aşırı alım satım bölgesinde değil. Haftalıkta da 53 ile çok daha makul seviyelerde. Bunu az önce söylemeyi unuttum. Belirtme ihtiyacı hissettim. Şimdi arkadaşlar bütün hareketli ortalamaları kaldırıyorum.
Tümünü sil dedim. Hareketli ortalamalar ve RSI gitti. Şunu tıkladım. Burada arkadaşlar öncelikle bir haftalıkta bakacağım. Bu sebeple logaritmik ölçeğe çeviriyorum. Grafik tipinde muma çevirdim bu şekilde. Şunu bir küçültelim. 1, 2. Evet. Şu şekilde küçülttük. Arkadaşlar burada öncelikle şunu göstermek istiyorum. Şurada önemli bir destek var. Bir kanal oluşmuş. Şöyle. Burada da öncelikle şurası var arkadaşlar. Ama bunu alıp şöyle yukarılara taşımak istiyorum açıkçası. Şuraya koyduk. Burada şu kanal kırılmış. Yani bunu isterseniz daha net gözüksün diye arkadaşlar bir tık daha kaldırıp şuraya koyabilirsiniz. Yani şöyle 3-4 kere değmiş. Şurası direnç olarak belirlenmiş vesaire. Şurada yatayda bir hareket. Burada asıl mevzu bunun kırılmış olması. Şimdi bunu 1-2 tık büyüteceğim. 1. Evet. Gördüğünüz gibi gelmiş arkadaşlar. Bu kanal kırılmış. Yukarı çıkmış. Sonra çok güzel bir pullback dediğimiz geri gelip arkadaşlar onaya gelmiş. Sonrasında yükseliş. Sonrasında zaten yine şurada bir yerde bir destek bulup hani düşüşten sonra yükseliş başlamış. Tekrar küçültüp sürece bakalım. Yani 2010'dan beri süren yatay hareket bozulmuş arkadaşlar. Ya daha yakın zamanlıyı da alırsak şurası işte neresi 2018'den itibaren. Yani uzunca sürelik bir yatay hareket bozulmuş. Bundan sonra şu tepenin de geçilmesiyle yani 8'lerin de kırılmasıyla çok sert bir hareket gelecektir. Ki temel verilerini inceledik. Oraya da bir müracaat edin. Oradaki görünümü de görün arkadaşlar. Şurada hani tekrar bir destek direnç çizilebilir. Burada asıl amaç görmekti. Şimdi arkadaşlar tümünü sil diyeceğim tekrar. Diyemedik. Şu şekilde tümünü sil dedim. Günlüğe geldik. Lineere çeviriyorum. Öncelikle şunu mu göstersek bilemedim ama şöyle bir iki tık büyütelim. Şöyle şu hale gelsin. Yani şunu hızlıca gösterelim. Şu şekilde bir yükselme trendi varken arkadaşlar, yani şunu aslında şöyle biraz daha çekelim. Şu şekilde şuradan alalım. Şu şekilde. Evet. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi şurası. Daha altta da şuraya bir tane çizebiliriz. Yani şuranın örtüştüğünü görelim öncelikle şurası. Daha altta şuraya da çizilebilir. Çizmiyorum. Şu şekilde bir yükselen trend var. Bu yükselen trend şurada bir bozulmuştu. Şu an tekrar oraya girmek üzere. Bu önemli arkadaşlar. Yani nedir? Şuraya tekrar bakalım. Yani yükselen dipler arkadaşlar oluşan en yeni tepeler şeklinde. Şurada bir Oluşum, hareket var. Şurada bir kırmış, burada da kırmış. Şu an tekrar bu destek üzerinde. Yani 6.42 üzerinde kalıcı olması önemli. Şuna tekrar paralel çiz deyip, yani şurada bir tane var. Bir şunu, ikincisi de bir daha paralel çiz deyip şurayı gösterebilirdik. Neresi arkadaşlar? Yani öncelikle şurası. Yani ne olacak? Yukarı yönlü hareketin devam etmesi durumunda 7.12, sonrasında da 7.70'ler hedef olacak arkadaşlar. Bunu bu şekilde göstermiş olalım. Ama asıl mevzu şuraya geleceğim açıkçası. Şunu 1-2 büyütelim. Evet. Şunu bir gösterelim. Şu şekilde. Şu, evet, oynatamadık. Şu şekilde. Yani şurada bir destek var arkadaşlar. Yani 4.70'lerde ama artık oraya gelmesi zor. 4.84'ler. Sonrasında arkadaşlar şurası önemli. Yani neresi işte 5.25'ler. Buradan destek bulmuş. Yatayda burası önemli bir destek. Bunun dışında şunu söyleyebiliriz. Hızlıca bunu da belirtelim isterseniz. Şimdi şunu çizelim. Hızlıca bunu da belirtelim arkadaşlar. Yani normalde şu şekilde alıp bakarım ama hepsini kapsasın, kimse de itiraz etmesin diye şöyle kaydırıyorum arkadaşlar. Yani bütün gövdeleri almış olduk gördüğünüz gibi. Şu bunu zaten kapsıyor. Bu burası. Buna bir paralel çizelim. Görünümü görelim. Şu şekilde yatayda bir hareket var iken arkadaşlar şurası düşen, düşeni kırdığını görüyoruz. Yani hani gap'li dediğimiz yükseliş olmuş. Yukarıdan açıp aşağıda kapatmış. Ama şu an için üstünde. Üstünde kalıcı olması önemli. 6.36'nın. Şimdi bunu söyledikten sonra daha başka ne söyleyebiliriz? Tümünü sil diyeceğim tekrar. Bir de seviyelere bakalım ve bitirelim. Şu şekilde. Şunu biraz da şöyle çekeceğim. Evet. Hafif daraltacağım da. Öncelikle şu Fibonacci düzelme seviyelerini bir görelim. Arkadaşlar şöyle uçları yakala, trend uçlarını yakala dedim. Şu şekilde. Burada gördüğünüz gibi çok net %38.2 seviyesi olan şu an 6.39'un üzerinde 6.42. Bunun üzerinde kalıcı olması önemli. Aşağı salarsa, kırılım gerçekleşirse 5.93 ve 5.20'de önemli destekler var. Yukarı gitmesi durumunda ilk hedef 6.76, sonra 7.12, sonrasında da 8.31 hedef olacaktır arkadaşlar. Yani düşeni kırması önemli. Haftalıkta gördüğünüz işte o yatayı kırmış olması önemli. Son dönem temel verilerinin iyi gelmesi önemli.
Temel veriler için de dediğim gibi temel analiz videosuna bakabilirsiniz. Görünüm bu şekilde. Buna göre artık pozisyon alıp almamak, koruyup korumamak, girip girmemek size kalmış arkadaşlar. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüze kendiniz karar vermeniz beklenir. Son olarak da arkadaşlar şu şuraların nasıl çalıştığını görün. Yani gelmiş, denemiş, kıramamış, denemiş, kıramamış, kırmış, buradan dönmüş. Sonra gelmiş, buradan dönmüş vesaire vesaire. Çok güzel çalışmış. Uyarımızı şöyle gösterelim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.